Dünyanın kendisine gelince, dünyanın kendisi de aynen ayda ve güneşte olduğu gibi belki daha fazla parametrelerin olması gerekiyor. Yeryüzünde hayatın olabilmesi için, insanın onun üzerinde yaşayabilmesi için, insanın orada Allah'ın aziz bir misafiri olarak kalabilmesi için dünyanın da üzerinde birçok önemli parametreleri taşıması gerekiyor. Önce kütlesiyle alakalı hususları ifade edelim. Dünyanın kütlesi kritik bir kütledir. Büyük olsaydı ne olurdu? Küçük olsaydı ne olurdu? Eğer dünyanın kütlesi büyük olursa yer çekimi çok olur ve atmosferi sıvılaştırır, yoğunlaştırır ve o atmosferin içinde hareket edemediğimiz, relatif bir havanın olmadığı, yoğunlaşmış, nefes alamadığımız bir yapıyla karşılaşabiliriz.
Bazen oluyor ya hocam.
Evet, evet.
Çok yoğun bir
Onlar çok az daha.
yani tabii.
Düşünün yani o kritik kütle öyle olduğu zaman senin karşılaşan yok, suya yakın bir yoğunluk yani. Sıvılaşmış bir gaz gibi düşüneceksiniz.
Nefes almak
Tabii yer çekimi de arttığı için ağırlığınız 70 kilo ise belki 300 kilo olacak, belki 600 kilo olacak. Yürümekte, hareket etmekte zorlanacaksınız.
Nem oranı
Akciğerlerinizin yapısı, kalbinizin yapısı hepsi ayrı ayrı hesap gerektiriyor bütün bunların hepsi. Evet, onun için dünyanın kütlesi büyüklük açısından önemli. Peki küçük olursa bu defa da yer çekimi az olur veya olmaz veya basınç azalır, atmosfer seyrelir, oksijen almakta zorlanırsınız.
olmaz, az olur veya
Basınç az olduğu için burnunuz kanamaya, gözünüzden, kulağınızdan kanlar fışkırmaya başlayacak. Belki yer çekim az olduğu için bir yere basacaksınız, 100 metre havaya fırlayacaksınız. 300 metre öteye taklalar atarak düşeceksiniz. Yeryüzünde hareket etmekte zorlanacaksınız. Nitekim astronotlar uzaya çıktığı zaman o hareket zorluğunu çekiyorlar.
o şekilde yani.
Demek ki dünyanın kütlesi, kritik kütlesi çok önemli. Cenab-ı Hak ayarlamış. Evet, bu da olasılıklarla bu kritik kütlenin yakalanması çok zor, çok ince bir hadise.
Mümkün olmayan.
Birincisi bu. İkincisi, dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşü 24 saatlik gece gündüzü meydana getiriyordu. Bunun meydana gelişinde ayın etkisi vardı biliyorsunuz. Ayın fren etkisi olmasaydı 8 saat olacaktı gece gündüz.
Fren etkisi var.
Veya daha yavaş olsa daha farklı.
Ola.
Mesela o zaman 100 saat gündüz, 100 saat gece. 300 saat gündüz, 300 saat gece. Bu ne demek? Bir Ağustos sıcağını düşünün. 300 saatlik bir gündüz çatır çatır her şey yanar. 300 saatlik bir gecede de her şey eksi 20'ye eksi 30'a düşer ve hayat biter. Demek ki 24 saatlik bir süre, kritik süre çok hayati.
Hayat.
Yani bunun rastgele olması düşünülemez. Hızlı veya yavaş olduğunda yeryüzünde hayatın kendisi tehlikeye girdiği besbelli. Öyleyse dünyanın büyüklüğü önemli, kendi ekseni etrafındaki dönüşü önemli.
Önemli.
Peki Bir de güneş etrafında dönüşü var. 365 gün 6 saatte tamamlıyor. 10 kat yavaş olduğunu düşünün. 3 ay yaz olacağını 30 ay yaz olacak. Su kaynakları kuruyacak. Her şey yanacak, çatır çatır yine kuruyacak.
Burası çok orijinal hocam ya.
30 aylık bir yaza dayanmak mümkün değil.
Hiç bunu düşünmemiştim.
Evet. Bir de 30 aylık kış düşün. Soğuklar bitmeyecek, yakıtlar yetiştiremeyeceksin, meyveler gelmeyecek, bütün stoklar bitecek.
Meyveler gelmeyecek. Allah.
Her şey perişan. Evet.
Aman ya.
Demek ki dünyanın güneş etrafındaki dönüş hızı da çok çok anlamlı. Hani olasılık mı bunlar? Külli irade mi? İnsanın iyi düşünmesi gerekiyor. Bu parametrelerin hepsi, bakın bunların hepsinin üst üste olması lazım. Daha bir sürü şey sayacağız inşallah. Bir tanesini kaldırdığınız zaman hayat yok.
Olmuyor.
Bir tane.
Olmuyor.
Güneş etrafının dönüş hızı bozulsa hayat yok.
Yok.
Kendi ekseni etrafının dönüş hızı bozulsa hayat yok.
Hayat yok.
Kütlesi değişse hayat yok.
Hayat yok.
Evet, bunlar hepsi olması gereken parametre. Güneş olmasa hayat yok.
Ay olmasa hayat yok.
Ay olmasa hayat yok. Bunlara, bu parametrelerin üstünde birisi bir tane iki tane farklı farklı değişik mesela uzaklıkların, efendim büyüklüklerin, gönderdiği ışının etkilerinin hepsinin hesaplanması gerekiyor bütün bunların. Bunlar rastgele olacak hadiseler değil. Bugünkü yapıyı netice vermesi için o kadar ince ölçülerin, hesapların, parametrelerin ayarlanması gerekiyor ki hayat ancak öyle olsun.
Olması gerekiyor ki bu şekilde devam etsin.
Kaldı ki daha bugün bütün bu söylediklerimiz bile sayılması gereken parametrelerin yanında onda bir bile değil.